İpek Bilal Diyet ve Sağlıklı Yaşam'a hoş geldiniz. Bugün Eskişehir'de güneş var. Ve bugünkü konumuz tabii ki birazcık fiziksel aktivite. Gerçekten yediklerinizi yaktığınızı düşünüyor musunuz acaba yürüyüş yaparak? Genel olarak konuştuğumuzda herkes yediklerini yürüyüş yaparak yaktığını düşünüyor. Ve gerçekten de ya aslında ben kilo veremiyorum. Niyeyse her gün 10 bin adım atıyorum. Niye kilo veremiyorum diyor. Ve ondan sonra da şunu söylüyor. Ben gerçekten kilo veremiyorum. Yiyorum, yakıyorum, inanılmaz derecede yürüyorum ama olmuyor. Ben kilo veremiyorum diyor. Böyle çekiliyor sonra. Diyorum ki ne kadar yürüyorsunuz? Kaç dakika? Hızınız ne kadar? Haftada kaç gün? Sıklığınız nedir? Biz bunların hepsini konuşuyoruz aslında. Ama aslında şunu yapmak gerekiyor. Yani gerçekten yedikleriniz mi fazla, harcadıklarınız mı fazla? Bunun ayrımına gelmemiz gerekiyor. Bunun hesabını, kitabını birazcık yapmamız gerekiyor. Ama kafada oluşturulan aslında şöyle bir şey. Ya yiyorum, yakıyorum zaten, yürüyorum. 10.000 adım atan herkes yediği her şeyi harcadığını düşünüyor ve bunun çok yanlış olduğunu düşünün yani bundan sonra da. Şöyle bir durum söz konusu aslında. Ortalama biraz hesap kitap yapalım size ve söyleyeyim. Mesela bir ev işi yaptığınızda, mesela kadınlar bunu da çok söylüyor. Küçük bir tüyo vererek bir saatlik ev işi yaptığınızda ortalama yaktığımız bizim 150-250 kalori arası bir kalori yakımı aslında. Ama bir saatlik ve hiç durmadan yaptığınız bir aktivite. 150-200 kalori de ortalama şöyle konuşursak eğer 2 yumurta gibi düşünebilirsiniz. Ya da bir yumurta 2 parmak kalınlığında peynir, bir kibrit kutusu kadar peyniri yakmış oluyorsunuz sadece ve hiç durmadan bir saat ev işi yaptığınızda. Genelde danışanlarıma diyorum ki ay inşallah keşke bahçe işi yapsanız da bizi bir rahatlatsanız diyorum. Bir saat hiç durmadan yaptığınız bir bahçe işi 300-400 kilokalori kadar yaktırıyor. 300-400 kilokalori ortalamada işte bir kahvaltı diyelim. Bir yumurta, kibrit kutusu kadar peyniriniz, domates, salatalık, yeşilliğiniz, 2 dilim ekmeğiniz gibi yapabiliyor aslında, öyle söyleyeyim size. Yürüyüş. Şimdi en en önemlisi benim için aslında şuralara notlar aldım. Saatte 5 kilometre yürüyüşünüz ortalama bak saatte 5 kilometre hızındaki yürüyüşünüz 300 kalori kadar yakıyorsunuz. 300 kalori az önce ne söyledim? Bir kahvaltı kadar değil mi? Siz tüm günü buna eşdeğer sayıyorsunuz. 1 saat yürüdüm diyorsunuz ve işte ben bayağı her gün 1 saat yürüyorum. Şöyle düşünün. Sadece kahvaltınızı yaktığınızı düşünürseniz eğer aslında düşük kalori harcaması yapmışsınız demektir yani. Yediğiniz tabii ki de daha fazla. Ara öğünleriniz, atıştırmalıklarınız, öğlen yemeğiniz, akşam yemeğinizde ne oldu?
Bunlar nerede? Yani hızlı hızlı yürüdüğünüzde de 350, 360, maksimum 400 yakışınız 400'dür. Şimdi ortalama bir kişi için konuşursak bir yumurta, kibrit kutusu kadar peynir, 2 dilim ekmek, böyle 5-6 tane zeytin olsa. Bu da bir erkek olsa kahvaltısını yaktı. Geri kalan öğünlerini her türlü yine konuşmamız lazım. Ara öğününüz, içeceğiniz, kaçamaklarınız, tatlılarınız, akşam yemeğiniz nerede aslında? Biz biraz bunun ayrımına geçiyoruz. Yani burada da inanılmaz derecede çok herkes yediğini yaktığını düşünüyor ya. Siz artık böyle düşünmeyin lütfen. Çünkü öyle değil. Bu yürüdüğünüz kilometrelerin <laughs> yedikleriniz daha fazla olduğu için yaktığınız kilometreler çok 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 yüksek derecede değil. Yalnız bunun ayrımına varın. Yürüyüş yapınca bütün yedikleriniz uçup gitmiyor. Sakın ama sakın. Böyle düşünmeyin. Ortalama mesela geçenlerde, şimdi bir de şeyi söyleyeyim. 2 tane daha söyleyeyim. Mesela bisikletle gittiğinizde saatte 13 kilometre hızla gittiğinizde de yaklaşık 300 kalori yakımınız var. Yüzme benim en sevdiğim sporlardan ama şimdi bu da birazcık şeye bağlı. Yani ne kadarlık sürede, ne kadar hızda durmadan mı, devamlı mı yüzüyorsunuz? 250 ile 750 arası <laughs> bir kalori yakımınız oluyor aslında yüzmede de. Şöyle bir durum var. Şu an aslında ortalama bir hesap kitap yaparsak yürüdüğünüz saatte 5 kilometre hızla yürüdüğünüz kalori harcaması 300 ise sadece kahvaltıya eşdeğer. Şöyle düşün, o onu dengelemiş oldu. Geri kalan öğünler için artı bir spor yapmanız şart. Sürekli danışanlara zaten ben bunu söylüyorum aslında. Diyor ben çok koşturuyorum. Mesela hastanede çalışan, sağlık çalışanı iniyorum, çıkıyorum merdivenleri sabahtan akşama kadar hastalardayım. Diyorum ki bak bu sizin rutininiz. Sıkıntı yok. Buna devam edelim ama bunun üstünde yaptığımız bir harcama gerekiyor bize. Yediklerimizi yakabilmemiz için. O yüzden siz de rutininizin dışına çıkmadan bir şey olacağını ya da kalori harcamalarınızın artacağını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Yemeğinizi kısıp birazcık daha harcamanızı arttırmanız şart aslında. O yüzden her yürüdüğünüz yaktığınız değildir. Onu söylüyorum ve çok çok öpüyorum sizi. Haftaya görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yürüyüşlerinizi de arttırın. Hoşça kalın.